Var mı oğlum, sen büyüdün mü lan bir günde? Bir günde büyümüş. Bir günde irileşti bu adam. Sırrı ne?
Siyah pirinç.
Siyah pirinç. Sırrı.
Harbi bu arada çok iyi hissettiriyor ha. Yiyorum, mide boş, çok sindiriyor yani.
Şöyle diyeyim, hem nişastası düşük hem de vitamin mineral olarak yüksek.
Protein de yüksek.
Kalorisi az ve sindirim kolay. Öyle.
Sıfır sodyum. 10 numara.
Aynen öyle. Aynen.
Şu an
Yüklemede genelde bunu kullandım. Ben de yerim yani. Her zaman favori yiyeceklerinden birisi de bir de beni insülin direnci yaratma.
evet, şu an
En büyük şey de bize katkısı da insülin direnci yaratmaması. Çünkü yüklemede en büyük sporcunun yaptığı şey insülin direnci yaratıp yüksek glisemikli karbonhidratlar almalı.
kesinlikle yaratmıyor.
Nedir bu?
Baldo.
Pirinç, patates gibi. Bunlar da sıkıntı yani.
Siyah bir de yasmin pirinç tüketiyorum bugün, değil mi?
Tabii.
Yasminin yerine mesela ne olabilir? Basmati olur.
Olur abi, bir pirincin hepsi olabilir. Önemli olan onu biraz yıkaman. Biraz nişastasından. Birisinde nişasta biraz fazladır. Birisinde su tutulumu fazladır.
Full siyah gitsem olur mu?
Mesela şey olabilir, olur. Ama sabah kalktığın zaman aç karnına mutlaka hızlı bir enerji alman adına beyaz yemen gerekir. Bir de antrenmandan sonra her zaman söylediğim şeyler bunlar.
Evet, bugün antrenman zaten yaptım hafif, daha da yapmam herhalde.
Tamam.
Akşam.
Yok, antrenman olayımız bitti.